Birleşmek. Toprağa fide dikiliyor. İki kişinin elleri birbirine kenetleniyor. Yağmur toprakla buluşuyor. Nehir denize kavuşuyor. Gece gündüzle buluşuyor. Tahtaya çivi çakılıyor. Otobüs otogara onlarca buluşma taşıyor. Okullar açılıyor. Sınıflar çocukla doluyor. Vapur iskeleye varıyor. Kız oğlana aşık oluyor. Oğlan kıza aşık oluyor. İki kalp birbirine bağlanıyor. İki ip birbirine bağlanıyor. Doğu Almanya ile Batı Almanya arasındaki sınır kalkıyor. Bebeğin bedenine ruh üfleniyor. İnsan nefesini içine çekiyor. Çocuk babasının elinden sıkıca tutuyor. İki kişi birbirine sarılıyor. Kuş dala konuyor. Şeker çayın içinde eriyor. Oksijenle hidrojen tepkimeye giriyor. İki kişi göz göze geliyor. Adam ayakkabısını ayağına geçiriyor. İnsanlar stadyumda toplanıyor. Gökyüzünde bulutlar birikiyor. Eve misafir geliyor. Tuğlalar üst üste konuyor. İki hücre birbirine bağ dokusuyla tutturuluyor. Ağacın kökleri toprağın içine doğru ilerliyor. Odun yavaş yavaş yanıyor. Su kaynamaya başlıyor. Çarkın dişlileri birbirinin içine geçiyor. Sünger suyu emiyor. Dalın ucundan yeşil bir yaprak uzanıyor. Anlar birbirine ekleniyor, zaman yaratılıyor. İki şirket birleşiyor, çocuğun kardeşi oluyor. Kitabın sayfaları ciltleniyor. Fabrikada üretilen mallar kolilere konuyor. Kuşlar gökyüzünde toplanıyor. Adam başka bir şehirdeki arkadaşıyla buluşuyor. Sözcükler birbirine bağlanıyor. Cümleler kuruluyor. Camide insanlar birlikte secdeye varıyor. Mahalleli oy birliğiyle muhtarı seçiyor. Yiyecekler mideye iniyor, bedenle bütünleşiyor. 6 kişi bir evde toplanıp kitap okuyor. Atomlar bir araya getiriliyor, moleküller bir araya getiriliyor, insanlar sinema salonuna giriyor. Uçak havaalanına iniyor, güneş doğuyor, hayat başlıyor. Dolma kaleme mürekkep dolduruluyor. Kalemin ucu kağıdın üzerine kayıyor. Elbise askısına asılıyor. Masanın parçaları vidalanıyor. Ağaçtan bir sürü dal uzuyor. Çocuk uzun süredir göremediği teyzesiyle buluşup yemek yiyor. Milyonlarca bilgisayar internet ağıyla birbirine bağlanıyor. İnsanlar Kabe'nin etrafında birlikte dönüyor. Terzi büyük bir itinayla iki kumaş parçasını dikiş makinesinin iğnesinin altında birleştirmeye çalışıyor. İnce iplikler birleşiyor, kalın bir ipe dönüşüyor.
Dört mevsimin birleşmesine yıl deniyor. Tesbih taneleri yan yana diziliyor. Her biri sırtını ötekine dayıyor. Bebek anneye göbek bağıyla bağlanıyor. İnsan hayata anlamla tutunuyor. Kubbenin taşları birleşiyor. Çocuk taradığı saçlarından bir tutamını tokayla tutturuyor. Kitaplar raflara diziliyor. Kaldırım taşları yan yana döşeniyor. Ay ve güneş de zaman dokunuyor. Yedi renk birleşiyor, ışık oluyor. Kalp, ruh, beden, akıl, vicdan, şuur bir araya getiriliyor. İnsan oluyor. Bir kudret eli her şeyi birbirine bağlıyor, bütünleşiyor. Var olan her şeyin birleşmiş haline kainat deniyor. Varoluş birliktir. Birlik ise birleşmektir. Birleşemeyenler birliği oluşturamaz. Varlıkta birlik, mutlak bir varlığın her şeyi birleştirmesinin sonucudur. Her şey arasındaki birliği ancak mutlak bir olan yaratır. Fakat dünya fanidir. Mutlak bir öyle irade etmiştir. Kuvvetli bir fanilik rüzgarı geliyor ve bu sefer de ayrışmak başlıyor.